7-8 ay önce teslim edilmesi gereken Hayrat Köprüsü'nde durum bu şekilde bekliyor. Şimdi yan yollar yapılmaya çalışılıyor. Fakat Aralık'ta teslim edilmesi gerekiyordu. Haziran ayındayız. Görüldüğü gibi gecikmenin sebebi çalışmamak. Çalışmamanın sebebi ödenek midir? Müteahhitin keyfi davranması mıdır bilmiyoruz. Murat Fidan diye bir Vanlı vatandaşımızın müteahhitliğindeki bir firma, FDA diye bir firmanın. Tabii onu bile öğrenmek uzun zamanımızı aldı. Gördüğünüz gibi inşaat alanında ne tabela var, yani hukuken olması gereken işin nevi, avan proje örneği burada yok. Baştan beri yok. Görüldüğü gibi burada 90 dereceye yakın bir viraj var. Şimdi yukarıdan süratli gelecek bir araç köprünün üzerine mutlaka fren yapacak. Normal zamanlarda bu sorun değil. Fakat gördüğünüz gibi bu çelik köprü, 10-15 santimlik betonun altında saç var, demirler var. Bu yol köprüler yollardan çok önce donar ama burası çelik olduğu için daha önce donacaktır. Ve hava rutubetlidir burada devamlı. Yollar ıslaktır. Allah korusun, köprünün kenarlarına da nasıl bir engel yapacaklar bilmiyorum. Şu anda bu köprüde bir araç kayacak olsa şu yandaki korkulukları gördüğünüz gibi çok kolay kırarak aşağı döner, aşağı düşer. Aşağısı da 10 metre yükseklikte aşağı yukarı. Allah korusun. Bunlar tabi yaya yolları herhalde. Yaya korkulukları. Ortasına çelik halatlarla Araçların çarpması durumunda aşağı düşmesini engelleyecek koruma tedbirleri alınacaktır umuyoruz. Bizim başından beri bu projeye karşı olmamızın sebebi burada böyle bir köprü üzerinde viraj olması. Dünyada böyle örneği yok diyorlar bu köprü gibi. Aslında şu bulunduğum yerden şöyle bakın direkt karşıya iki tane viyadük kolonuyla bir şu çocuk parkının ortasına bir de hemen karşısına iki direkle burada 6 ayda çok mükemmel bir yol yapılırdı. En az %75'te ucuza mal olurdu. Ama böyle düşündüler. Bu işin ihalesi 1.750.000 lira artı KDV. Bilemiyoruz. 6 ay geçti. İş daha %50'de. Sadece köprü yapıldı o da kısmi olarak. Yani galiba bu 3 milyonu geçecek bu köprünün maliyeti. Halkımızı bilgilendirelim dedik. Herkes soruyor köprü ne zaman bitecek diye. Biz de Allah bilir diyoruz. Bunu gidip belediye başkanına, kaymakamına soramayanlar bize soruyorlar maalesef.